Rusya Başkanı Vladimir Putin'in muhalefet konusundaki son açıklamalarının ardından Moskova Patrikhanesi'nin Dış Kilise İlişkileri Dairesi Başkanı Metropolitan Hilarion görevinden alınarak Budapeşte'ye gönderildi.
Rusya Başkanı Vladimir Putin'in muhalefet konusundaki son açıklamalarının ardından Moskova Patrikhanesi'nin Dış Kilise İlişkileri Dairesi Başkanı Metropolitan Hilarion görevinden alınarak Budapeşte'ye gönderildi. Hilarion'un savaşı kınayan bildiri imzalaması gibi savaş karşıtı eylemleri şimdiye kadar hoş görülmüştü. 55 yaşındaki din adamı Mayıs ayında Kıbrıs'ta düzenlenen Ortodoks Kiliseleri toplantısına başkanlık etti ve savaş karşıtı duruşunu belli etti. Hilarion'un savaş karşıtı duruşu Rus Ortodoks Kilisesi pederi olan ve Başkan Putin'e yakınlığıyla bilinen Patrik Kirill'le tezat oluşturuyordu. Putin'in önde gelen medya destekçisi Dışişleri Bakanı Truss'un eylemleri için cehenneme gideceğini iddia etti. Hilarion son haftalarda Putin'in hedefi olan tek Rus değil. Rahip yalnızca tanınmış bir ilahiyatçı değil, aynı zamanda bir klasik müzik bestecisi.